Hayat çoğu zaman beklenmedik bir gölge gibi üzerimize düşer. İnsanlar acıyı dışarıdan gelir sanır. Oysa acı çoğu zaman zihnimizin gölgesidir. Görünüşler sana zarar vermez. Zarar veren onlara yüklediğin anlamdır. Düşün, bir taş düşsün ayağına, acı verir. Evet, ama acı taşın kendisi değildir. Sana zarar veren senin ona verdiğin anlamdır. Hayat bir nehir gibidir. Akıp gider, taşar, bazen sakin, bazen fırtınalıdır. İnsan çoğu zaman nehre karşı savaşır. Ama Stoacı der ki, nehri durduramazsın. Ama onunla yüzmeyi öğrenebilirsin. Gerçek güç dışarıdaki koşulları değiştirmek değil, kendi tepkilerini yönetmektir. Geçmiş çoğu zaman ağır bir gölge gibi üzerimizdedir. Hatalarını tekrar tekrar düşünür, pişmanlıkla yanar ve geçmişi düşman değil, öğretmen bilir. Geçmiş bir yük değil, bir basamaktır. Düştüğün yerden kalkabilmek en büyük zaferdir. Kontrol edemediğin şeylere üzülmek boş bir çabadır. Havanın yağmurlu olması, insanların sözleri, bir dostun ihanet etmesi. Bunlar senin elinde değildir. Ama tavrın, düşüncelerin ve seçimlerin senin elindedir. İşte gerçek özgürlük burada başlar. Başına geleni seçemezsin. Ama onu nasıl karşıladığını seçebilirsin. Bir bilgeye sorulmuş. Acıdan kaçabilir miyiz? Bilge cevap vermiş. Kaçmak acıyı büyütür. Anlamak ve yönlendirmek seni özgür kılar. Öfke, kıskançlık, korku hepsi geçici duygulardır. Ama doğru bakış açısı kalıcıdır.
Bir ağacı düşün. Kökleri derinse dalları kırılır, yaprakları dökülür. Ama ağaç ayakta kalır. İnsan da böyledir. Dışarıdaki her şey değişir. Dostlar gider, mallar yok olur, beden yaşlanır. Ama içindeki erdem derinse hiçbir fırtına seni yıkamaz. Bir zamanlar genç bir öğrenci bilgeye gelir ve sorar. Ben neden hep başarısız oluyorum? Her şey elimden kayıyor. Bilge gülümser ve der ki, bir fırıncı düşün. Her gün hamur yoğurur, ekmek pişirir. Hamur her zaman aynı gelmez. Fırın her zaman aynı ısınmaz. Ama fırıncı işini yapar, ekmeklerini verir. Sen de işini yap. Sonuçları kontrol edemezsin. Sadece emeğini ve tavrını kontrol edebilirsin. Bir savaşçı düşün. Savaş meydanında zırhını kuşanır. Düşmanı bekler. Ama gerçek savaş dışarıda değil, içinde olan savaştır. Öfke, korku ve hırsla savaşır. Onları yönetebilen hem meydanda hem yaşamda kazanır. Hayat bir ok gibi fırlatılır. Zamanı geri almak mümkün değildir. Ama ok nereye giderse gitsin, senin bakış açınla yön değiştirebilir. Stoacı kişi geçmişe takılmaz, geleceğe kaygılanmaz. Tek gerçek zaman şimdidir.